Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, bugün arabadan açılışı yapıyoruz.
Ve çok heyecanlıyız.
Çünkü evet, bugün oğlumuzu görmeye gidiyoruz.
<laughs>
Bir ay oldu. Yani
Evet, bir ay bir gün oldu annesi.
günlerine <laughs> kadar sayıyor.
Ya.
Bir aydır görmüyoruz. İlk kez bu kadar uzun oldu. Genelde hep 3 hafta olurdu ama tabii ki şimdi hani korona falan var.
Evet.
O yüzden böyle ayda bir oldu.
İlk defa 4 hafta sonra gittik yani şeye.
Aynen.
Bakalım inşallah sağlıklıdır canım sen de.
Bakalım. <laughs> İnşallah ya, çok heyecanlıyız gerçekten. Böyle çünkü her gittiğimizde yüzünü daha net, daha belirgin görüyoruz.
<laughs> Evet.
Bu arada bunu söylediğimde çok soran oluyor. Detaylı ultrasonda yapılan renkli ultrason resmini biz baştan beri her zaman alıyoruz, değil mi?
Evet. Tabii tabii Aylin Hanım sağ olsun. Yani cihazı ona müsait. Direkt renklendiriyor. Bize gönderiyor, hatta telefonumuza direkt gönderiyor.
Evet. Aynen. Çok güzel resimler de çekiyor. Sağ olsun bizim oğluş da poz veriyor <laughs> yani, vermiyor değil.
Aynen. <laughs>
Ay kimisinde oluyormuş, poz vermiyormuş, detaylı bekliyormuş.
Oo, asker selamı bile veriyor bizim. O.
Evet, asker böyle bir tane resmi var biliyor musunuz? <laughs> Neyse şimdi hani daha da belirgin olmuştur diye çok heyecanlıyız. Gidip göreceğiz bakalım.
Arada bir esniyor. <laughs>
Aynen, ya da parmağını emiyor.
Evet.
<laughs> Çok garip ya. Anne karnında bile neler yapıyorlar yani.
Evet.
Evet, şimdi doktora doğru gidelim. Oğlumuzu görelim. İnşallah her şey de yolundadır.
Haydi bakalım. <laughs>
Ondan sonra zaten tekrar görüşürüz.
Evet.
Ve biz geldik.
Evet, yukarı çıkıyoruz.
Evet. Hadi bakalım.
Canım benim. <laughs> Karnım ağrıdı yine heyecandan.
Hadi bakalım. <laughs> Çok heyecanlı. <laughs> Evet, bugün de böyle yeşil giydim arkadaşlar.
Ben de siyah ve gri tonlar.
Aynen. Ve çıktık.
Evet.
Allah'ım ya.
Gençler acayip ya.
<laughs>
Canım benim.
Yüzü o kadar belirginleşmiş ki anlatamam size.
Maşallah maşallah.
Maşallah. Evet arkadaşlar, şimdi
Oh. Bir dahakine de 3 hafta sonra.
evet 3 hafta sonra tekrar.
İyi bir ay diyecek diye çok korktum Aylin Hanım valla. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Canlar, eve doğru gidiyoruz valla.
Evet.
Bana böyle bir ağırlık çöktü, bir yorgunluk.
Hava acayip basıklaştı bir anda.
Evet, bir yorgunluk çöktü. Ben direkt eve geçeceğim. Sen de markete gideceksin.
Evet.
<laughs> Biliyorsunuz zaten yasak vardı ve evde de bayağı bir eksik var arkadaşlar. O yüzden sen alışverişi halledersin. Uy.
Aynen hatun ya. Biraz terledim, üstümü değiştireceğim.
Evet.
Sonra geçerim.
Ondan sonra arkadaşlar market alışverişini çekeriz. Bu akşam ne yapacağım inanın hiçbir fikrim yok. Pratik bir şeyler olabilir ya, değil mi?
Evet aşkım.
<laughs> Hiç böyle vallahi yorulduk ha.
Yorulduk zaten. Ben marketten gelip uyurum. <laughs> Orucu uykuya tuttururum valla.
<laughs> Evet arkadaşlar, bakacağız artık. Şimdi ben eve geçeyim. Sen markete geç. Ondan sonra tekrar görüşelim.
Gençler, market alışverişinden geldim. Bayağı bir eksiğimiz vardı. Biliyorsunuz 4 günlük bir yasak vardı. Ve önümüzde yine bayram dolayısıyla 4 günlük 81 ilde yasak var. Ne oldu bir tanem? He canım. Beraber yapalım gel. Evet, ben de fazladan fazladan bazı şeyler aldım ki sürekli dışarı çıkmaya gerek kalmasın. 4 günlük yasak da olacağı için evde bulunsun istedim. He kızım. Gel bakayım. He. Babasının gülü ne oldu? He canım benim. Gençler, hem BİM'e gittim hem Yunus Market'e gittim. Oradan bizim yöresel ürüncü bir abimiz var burada, oraya gittim. Ve böyle alışveriş yaptım. Onları göstereceğim size. Şimdi şöyle yeşil biber aldım. Bayağı bir aldım. Yeşil biber, kırmızı biber. Ondan sonra 2 tane un aldım BİM'den. 2 kiloluk unlardan. Biz hep bu efsane unu kullanıyoruz. Güzel yani, memnunuz bundan. 2 tane aldım ki çabuk bitiyor. Bir tane de yedekte bulunsun. Hani bir anda mesela bir şey yapmak istiyoruz. Tatlı vesaire. Bir bakıyoruz un kalmamış, çok az kalmış. Kötü oluyor bizim için. Çaykur çayı aldım. Rize turist çayı. Bu sarıyı seviyoruz. Eskiden mesela bunun bordo renklisi var. Hala var arkadaşlar. Onu içiyorduk. Çok güzeldi ama sonradan bozdular. Bilmiyorum niye öyle oldu. Sarı poşet sonradan daha güzel gelmeye başladı bize. Şekersiz Çamlıca aldım. Şöyle sultanım belki sever diye biraz üzüm aldım. Bir denesin bakalım güzel mi? Yine alırız inşallah. Muz aldım. Şöyle havuç aldım. Ondan sonracığıma böyle ara öğünler aldım. Mesela kepekli şeylerden de aldım. Sağlıklı yediğimizde bunları yeriz. Sağlıksız yediğimizde de çikolatalardan yeriz. Mesela böyle form aldım. Bu da sağlıklı diyebilirim yani. Ondan sonra sultanım bundan çok seviyor. 3 tane bundan aldım. Ben eti puf hastasıyım gençler. Şöyle altılı kakaolu eti puf aldım. Yine sultanımın en sevdiği şeylerden çokomel. 2 tane de tadımın yer fıstıklı barından aldım. Kaşarımız da azalmıştı biliyorsunuz, biz BİM'deki Aknas kaşarı kullanıyoruz. Çok da memnunuz yani bu kaşardan. Bundan daha pahalı kaşarlar var mesela, alıyoruz. Ama hiç mesela hoşumuza gitmiyor, ne bileyim tadını beğenmiyoruz. Ondan sonra ekmek aldım. Böyle dilimli tam buğday ve yine sultanımın sevdiği şöyle tekli ekmeklerden aldım. Bunların arasına böyle beyaz peynir, domates, salatalık vesaire koyup yemeyi çok seviyor. Ondan sonra tereyağı aldım. Sütaş'ın şöyle 100 gramlık tereyağları vardı. 3 tane bunlardan aldım. Arkadaşlar kıyma bulunsun diye buzlukta şöyle 1 kilo aldım. Ayırttırdım. Bunları bu şekilde koyacağız.
3 tane şöyle krema aldım. Şu içimin kremaları yeni çıkmıştı. Geçen de almıştık. Biraz daha uygunlar bunlar. Yemek ve soslara özelmiş. Bunlar da herhalde tatlılarda falan kullanılıyor. 2 tane bundan, bir tane de bundan aldım. Ve makarnamız bitmişti. Makarna aldım. Şöyle 2 tane burgu. 2 tane şöyle ne deniyor bilmiyorum. Bir de şundan bir tane aldım. Bir de şeyimiz bitmişti. Arpa şehriyemiz. Ondan aldım. Şöyle sultanımın sevdiği peyniri aldım. Bu biraz pislenmiş. Az önce de sildim ama geçmemiş. Hepsini sildim bu arada. Tekrardan yerleştirirken silmeyi düşünüyorum. Sütaş'ın yoğurdunu ve bizim efsanemiz BİM'deki Yasemin kokulu pirinçten aldım gençler. Biz biliyorsunuz hep bunu kullanıyoruz. Ondan sonra şöyle Çengelköy salatalık, domates, kivi aldım. Yine sultanım çok seviyor bu aralar biliyorsunuz. Şöyle benim en sevdiğim barbekü sostan aldım. Bunu her şeye döküp yiyebilirim gençler. Yine şekersiz reçelimiz bitmişti. Şekersiz vişne ev yapımı reçeli aldık. Yeşil Datça yöresel ürünler. Bağlıca'da bu arkadaşlar. Oradan aldık. Bu arada ben bayağıdır güzel bir ezine peyniri arıyordum. Yine oradan Çanakkale'nin ezine peynirini aldım. İnek peyniri. Keçi var, koyun var. İnek seviyorum ben. İnek aldım. Ondan sonra tulum peyniri arkadaşlar. Erzincan pardon, tulum peyniri aldım. Geçenlerde bir keresinde Gimsa'dan almıştım ve gerçekten hiç sevmemiştim. Yani tulum peyniri demeye bin şahit ister. Tadı falan çok farklıydı. Hem de böyle tam böyle kapak kısmından aldım. Güzel yağlı olur. Tadı da güzel olur. Bir karpuz aldım denemek için BİM'den. Bakalım nasıl çıkacak. Kilosu 3,5 liraydı galiba. 6 kilo falan geldi. Yine bizim vazgeçilmezlerimizden Beypazarı sodasından aldım. Şöyle altılı 4 tane var. Patates aldım, onu kenara koydum arkadaşlar. Çok toprak şey olmasın diye. Bu şekilde alışverişimiz. Şöyle tekrardan göstereyim. Yani ne kadar? Şunların hepsi toplam 450 lira tuttu arkadaşlar. Ama Allah'ın izniyle dediğim gibi bazı şeylerden fazla aldım ki uzun uzun gitsin diye. Bizi bayağı bir idare eder diye düşünüyorum. Öyle.
Arkadaşlar
Gençler şimdi ne yapıyoruz sultanım?
gözleme yapıyoruz iftara arkadaşlar.
Evet.
Nasıl geldik ama gözlemeye onu söyleyelim bir.
Nasıl geldik?
Eve dönüşte bir yerde gözleme yazıyordu.
<laughs> Canımız çekti.
Allah'ım aklıma öyle bir takıldı ki. Dedim ki tamam biz evde gözleme yapalım.
Evet.
<laughs> Evdeki malzemelerle yapacağız zaten.
Çok basit bir tarif değil mi?
Mayasız. Evet yani mayasız bir hamur yapacağız bu arada.
Evet.
Yani çok pratik. Gerçekten yapıp hemen başlayabilirsiniz.
Hemen ben anlatayım istersen hatta.
Evet. Başla.
Başlayayım mı?
<laughs> Başla.
Heh. Şimdi gençler 1,5 şöyle 250 ml bardağım var. Bununla 1,5 su bardağı ılık su koydum buraya. Ilık olacak. Soğuk veya çok sıcak olmayacak. Bir yemek kaşığı Zeytinyağı koyacağım. Oh. Balım kavga mı ediyorsunuz kızım? Heh. Şöyle bir yemek kaşığı sıvı yağımı koydum. Şöyle bir tatlı kaşığı şöyle küçük. Bununla tuz koyuyorum. Hayatım tuzu dolu dolu mu koyayım?
Fark etmez, olur.
Hı.
Bu arada iç harcı olarak ekstra bir şey almadık arkadaşlar. Aslında böyle patates, soğan koyabilirsiniz.
Aman evde ne varsa.
Kaşar koyabilirsiniz. Onları karıştırıp beyaz peynir, maydanoz koyabilirsiniz.
Ya Allah ne verdiyse koyabilirsiniz. Yani sade bile yapabilirsiniz.
Aynen canınız. Aynen. Canınız ne isterse ben birazdan onları hazırlayacağım.
<laughs> Evet. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Tuzu erittim gençler. Gördüğünüz gibi. Şimdi un ekleyeceğim. Ne kadar un ekleyeceğiz? Ya 3,5-4 su bardağı un gidecek ve onu elimizle ayarlayacağız artık. Önce 3 tane bir koyayım. Şöyle. Direkt bardakla alayım şöyle. <laughs> Şu 1. Hop. Bu 3. Hatta şöyle 3,5. 4'e yakın koyacağım. Sonra bakarız.
Arkadaşlar bakın hamurumuzu bir güzel yoğurduk.
Ne güzel yoğurdum arkadaş ya.
<laughs> Vallahi güzel yoğurdum. Ben son toplamayı yaptım. Elime birazcık zeytinyağı aldım. Son böyle toplamayı yaptım. Biraz yapışabilecek bir hamur, haberiniz olsun. Ama elinize en son böyle çok az zeytinyağı koyup son toparlamayı yaparsanız bakın böyle çok güzel toparlanıyor. Birazdan bunu ayıracağız bezelere. Bu arada ben tarifin yarısını yaptım. Ama siz normal iki katını da yapabilirsiniz daha fazla kişiyseniz. Biz iki kişi olduğumuz için yeterli oldu bu. Şimdi gelelim iç malzemelerimize arkadaşlar. Biz evde olan şeyleri hemen hazırladık. Şöyle biraz patates rendesi. Buna ben şimdi biraz kaşar karıştıracağım. Biz patatesleri rendeledik. Suda biraz bekletip çıkarttık. Bu şekilde yaptık. Şöyle biraz patates. Ay, kaşar. Birazdan bakacağım ne kadar iyi geldi. Bir de aslında buna yeşil soğan çok yakışır arkadaşlar. Ama bizim evde şu an yeşil soğan yok. O yüzden normal soğan koyayım dedim.
Elinizde ne varsa onunla olur.
Aynen şöyle normal soğandan ekleyelim.
Şimdi şunu şöyle bir karıştıralım.
O hangisi? Patates kaşarlı mı?
Patatesli.
Hatun var ya, adamsın ha. İşte.
Evet, iç harcımı karıştırdım. Şimdi ben buna biraz sıvı yağ ekliyorum. Bu şekilde. Tuz, karabiber, tatlı toz biber, pul biber ekleyeceğim arkadaşlar iç harcına. Evet, bakın bu iç harcım hazır arkadaşlar. Siz kafanıza göre koyarsınız. Şurada da bakın biraz beyaz peynir koydum. Kırmızı biber koydum. Buna birazcık kaşar da ekleyeceğim. Yani kafanıza göre karıştırın. Şöyle. Hatta şuna biraz sıvı yağ ekleyeyim. Ay, ıspanaklı da mesela çok güzel olur. Ispanaklı, kaşarlı ya da <laughs> beyaz peynirli.
Oo, Beypazarı'nda yemiştik ya.
Şöyle buna yine tuz ekliyorum. Karabiber, birazcık tatlı toz biber ve pul biber. İç harcım böyle hazır olacak. Birazdan hamurumu bezelere ayıracağım ve ince ince açacağım arkadaşlar. Böyle yaklaşık ne deniyor ona? Şeyimin büyüklüğünde. Ne deniyor ona? <laughs> Tavamın büyüklüğünde yapacağım. Heh.
Evet, ben açmaya devam ediyorum arkadaşlar.
Ben de pişiriyorum.
Eşim de pizza panda böyle pişiriyor.
<laughs>
Bu arada bu pizza panı soranlar olacaksa Amazon'dan almıştık. Yani çeyizimdeydi, Amazon'dan almıştık ama markası inanın bilmiyorum. Böyle kırmızı diye ben de çoğunlukla kırmızı mutfak eşyası kullandığım için böyle bunu almıştık. Çok iyi oluyor gerçekten.
Evet. Çok pratik ve güzel.
Evet, sen şimdi bunları yap, ben de açmaya devam ediyorum. Ve gözlememiz, yani ilk gözlememiz çıktı arkadaşlar.
Evet, tereyağı sürdük.
Hemencecik şöyle. Yani böyle nasıl göstersem. Bakın.
Erimiş hep.
Çok güzel ya.
Evet.
Hamuru da çok güzel.
Bu da aynı.
Böyle, evet, böylelikle şimdi bütün hepsini yapacağız ve direkt iftara oturacağız arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Nasıl olmuş?
Incredible. Çıtır çıtır çıtır.
Böyle bir şey yok değil mi?
İç harcı çok güzel olmuş.
Kesinlikle deneyin arkadaşlar. Yani müthiş. Orta kısımları yumuşak, kenarları çıtır. Ondan sonra hamurun bile çok lezzetli bir tadı var. Hem çok pratik yani hem de çok lezzetli.
Hem çok iyi.
Evet. Tavsiyemizdir. <laughs> Bu arada patatesli kaşarlı soğan dehşet güzel oldu. Yani evet.
Değil mi?
Bize afiyet olsun. Yanına da böyle domates çıkardık arkadaşlar.
Birazdan diğeri gelecek.
Evet. İftarımızı yaptık arkadaşlar. Şu an tam böyle balımla badem gibiyim. Şunlara bakın. Evet, mutfağı bile toparlamadım. Şimdi geldim, biraz oturacağım, dinleneceğim, keyif yapacağım. Sonra eşimle birlikte zaten mutfağı toparlarız. Ve bugünlük bu kadar olur. Umarım bugünkü videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsınız. Çok seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.